Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şehir meydanında Kayseri'deyiz. Gördüğünüz gibi öncelikle Bilgünüz Cami var. Sonra neler var?
Ne cami? Bir daha oku.
Bürgünüz Cami var.
Ne?
Bürgünüz Cami.
Bürüngüz.
Bürgünüz Cami var işte. Burada şey çadırı var. Ne anne bu? Ne çadırı?
Bilmiyorum ki, yardım çadırı galiba.
Yardım çadırı, evet. Gördüğünüz gibi şu orada gördüğünüz gibi Wilhelm Grand yazıyor. Orada şu izlemişsinizdir. Dizideki Bahar'ın hastanesi gibi <laughs> benziyor. Sizce nedir? Yorumlarda bekliyorum. Kayseriler lütfen yorumlarda yazınız. Burada gördüğünüz gibi bir tane bisiklet var. Burada güzel bir tane güller var. Gördüğünüz gibi tatlış tatlış. Ve yine bir Bürgünüz Cami var. Çok büyük bir cami. Gördüğünüz gibi burada da neden doğaya çok zarar veriyorlar bu Kayseriler? Çok güzel bir tane güller var. Gördüğünüz gibi. Yani çok güzel. Şurada çimenlik var. Gördüğünüz gibi tramvay.
Saat kaç ki?
Tramvay gördüğünüz gibi orada. Burada da çam ağacı var. Arkadaşlar çam ağaçları aslında yazın ya da yazın demişim. Kışın asla yaprakları düşmez. Çünkü onlar meyve üretmiyor. O yüzden onlar kışın da korunması için böyle yaprakları oluyor. Bunlar da gördüğünüz gibi tohumları. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tramvay park etmiş. İçi de gördüğünüz gibi boş. Şurada insanlar geçiyor karşıdan karşıya. Otobüs var. Arkadaşlar eğer geçen gün <laughs> burada da gördüğünüz gibi İlker abim var.
Seni çekiyor. Seni internete atar.
Dayımın babası. Babasıdır. Evet. Arkadaşlar bakın şurada gördüğünüz gibi hamburger, sucuk ekmek falan var. Canım çekti. Keşke oruç olsaydım. Ya aslında oruç değilim. Oruç olanlar yoruma bir tane atsın. Güzel olanlara iki kalp atacağım.
Haberinizi duydum, haberinizi aldım da. Olsun bakalım. Olan oldu, geçen geçti.
Irmağın akışına ölürüm Türkiye. Ölürüm. Bakın. Bakın arkadaşlar. Size bir şey yapacağım. Irmağın akışına ölürüm Türkiye'm. Ölürüm Türkiye'm. Evet.
Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Evet. Burada bisikletler var. Arkadaşlar neden bisikletleri buraya koyuyorlar? Çalmazlar mı demeyin. Çünkü burada bir tane bunları koruma hortumdan falan olur. Buradan da anahtarları olur bunların. Böyle kilitliyorlar. Kimse alamıyor. Şöyle şöyle yapsam bile alamıyor. Evet arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi çok güzel çiçekler, yapraklar. Aslında plastikten görünüyor ama ben gerçek diyorum. Şurada da sarı sarı güller var. Sarı sarı çiçekler. Bakın arkadaşlar.
Evet.
Bunlar da
Anne,
çöpleri atmamız için bir basketbol potası.
bu iner Ömer'in kızı gibi geliyor bana.
Bakın arkadaşlar.
Yasemin'le başlayan silsile
Kayseri'de eğlenelim diye buraya basketbol potası yapmışlar.
bitmiyor. Bir tanesi
Gördüğünüz gibi bakın basketbol.
Allah'ın öyle çarşıya
Gördüğünüz gibi burada da bekleyen abilerimizle emmilerimiz var.
bize de araya sorak ne zaman geleceğiniz diye dedik.
Burada da bisiklet süren, hayatını düzgünce yapan, sporting, böyle güzel hayat sürdüren, bisiklet süren bir tane abimiz var.
Kaçta? 12'de.
Gördüğünüz gibi Kayseri'de bayağı da trafik var. Kayseri büyük şehir diyorlar ha. Boşuna da demiyorlarmış. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Kayseri'de insan sayısı kaç acaba? Çok merak ediyorum. Arkadaşlar bakın şurada da gördüğünüz gibi su şeyleri var.
İyi Yasemin'e getireceksin ya.
Elektrikli su. Bakın burada da güzel bir süs var.
O.
Bunlar akşam olunca mavi ışıkla süsleniyorlar.
İyi. İyi o zaman gelirken ara annenizi.
Bakın karşıdan karşıya geçen veya yayaya izin veren.
Şey derseniz çayı koyak, çayı hazırlayak.
Arkadaşlar ben şunlara mantar diyorum. Ben bunlara mantar diyorum.
Hadi.
Evet. Şimdi sıra bizde. Gördüğünüz gibi biz de yayadan karşıya geçiyoruz. Karşıdan karşıya geçelim. Evet. Bakın. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu sefer yayaya izin vermiyorlar. Neden? Çünkü yeşil ışık yandığında arabaların veya otomobillerin geçebilmesi için bir uyarıdır. Yani istedikleri zaman geçebilirler. Eğer kırmızı ışık sarı yandığında bir şeyler yapacağız.
Kim var anne evde, kim var da?
Arkadaşlar bakın şurada da aradan gösterebiliyor muyum?
İyi tamam, hadi selam söyle.
Böyle mağaza var. Arçelik. Hani Arçelik gidiyordu?
İyi ya.
Hadi kapat artık.
Bakın arkadaşlar Bahar'ın hastanesi şurada.
Orası bir otel Ömer.
İşte otel ya.
Ömer yalan yanlış bilgi verme. Adam biliyorsan söyle.
Şaka yaptım ya.
Vallahi ki.
Allah Allah.
Ya şaka yaptık.
Tam diyorsun kapı diyor.
Nerede? Muhammed sen dışını kapat.
Evet.
Gördüğünüz gibi Bedesten katlı otoparkı. Kurşunlu otopark.
Gelmediler ya. Onlar herhalde akşam 12 1 gibi gelecekler.
Kurşunlu Cami.
Tamam koyup
Arkadaşlar eğer Kayseri'de bir alışveriş mağazası bulamadıysanız mutlaka Kayseri'nin içindeki fileye çökün.
öyle ayarlamış. Yazın giysinler boynum ağrıdı ayak. Ömer çok uzun çekiyorum oğlum. Ondan bir iki tane kimse izlemiyor seni.
Biz ondan sonra arkadaşlar oradaki tereyağı diyorum, kaşar çok çok orijinaldi. Gerçekten almanızı tavsiye ederim. Evet.
Muhammed Yusuf'un yükünü hafifletelim.
Gördüğünüz gibi Kayseri içine giriyoruz.
Bir bebek daha parasızlık yüzünden yitip gitmesin. Vicdanınızla cüzdanınız arasında kalmayın.
Burası da otel. Çam ağaçları.
Yapacağınız her bağış bebeğimi ilacına bir adım daha yaklaştıracak.
Dikenli çam ağacı.
Muhammed Yusuf, SMA tip bir ölümcül kas hastası.
Evet.
Yurt dışında ilacını alması gerekiyor.
Ne diyorsun sen?
Sizlerin desteğine ihtiyacım var. Sizlerden gelecek bir TL'ler evladımı ilacına kavuşturacak.
Gel.
Evladımın yükü çok ağır. Tek başına bu yükü taşıyamaz. Lütfen gelin Muhammed Yusuf'un yükünü hafifletelim.
Neyse ağlamadım ya, şaka yaptım.
Bir bebek daha parasızlık yüzünden yitip gitmesin.
Muhammed Yusuf'a umut ol.
Vicdanınızla cüzdanınız arasında kalmayın.
Hastaymış arkadaşlar. Topuk karından mıdır?
Yapacağınız her bağış bebeğin ilacına bir adım daha yaklaştıracak.
Tamam. Belki. Evet. Burada da jandarma abilerimiz var. Evet arkadaşlar.
Yurt dışında ilacını alması gerekiyor.
Videomuz burada videomuz bitiyor. Başka bir videoda herkese görüşmek üzereyle. Hepinize görüşürüz. Ha bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi file şurada. Burada almanızı tavsiye ederim.
Çek Ömer. Çiçekçiler çok güzel.
Evet arkadaşlar. Bu arada çiçekçileri de size anlatayım.
Bunu çok uzun çekmiyor mu?
Gördüğünüz gibi böyle güzelce güzel güller var. Güzelce. Yaprak. Eğer Kayseri'de alıyorsanız burada almanızı tavsiye ederim. Evet. Yayalara yol, yayalara yol. Evet arkadaşlar. Bu tür videoları gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ma'am.